Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir seriyle karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Crazy Fun FOOTROCK. Ve oyunun asıl amacı yerde olan paraları toplamak. Belki birçoğunuz görmüştür ama en önemlisi şu: bu oyunu bana oynamamda yardımcı olan, temin eden İlhan kardeşime teşekkürler ederim. Hemen kısaca size oyunda olan biteni de göstereyim. Gördüğünüz gibi bir paramız var ve bu parayı harcayabileceğimiz mağazamız var. Ha, mağazamızda şu anlık pek bir şey yok. 3 tane toplamda oyuncu var ve zaten bir tanesini bize verdiği için onunla idare ediyoruz. Ben biraz oynadım. Nedir ne değildir diye. Güzel oyun, keyifli oyun ama şu numarayı götürmeyin. Sadece parkur oyunu olduğu için ve yapabileceklerimiz hep aynı şeyler olduğu için oyunda daha fazla oynar mıyım ya da çok uzatır mıyım bilemiyorum ama ilerleyen bölümlerinde dikkatimi çekti. Ciddi anlamda zorlayıcı parkurlar var. Da onu ilk başa koymasam babam belki biraz daha keyifli olabilir ya. Allah, parayı da kaçırdık. Oo, hepsi gitti lan. Fakir kaldım bu bölümde ha. Ama sıkıntı yok. Parkur benim işim. Ya her şey para değil. Lan bu oyunda şimdi elinde böyle görünce NFL oynayasım geldi de çok para ya. Alamıyorsun. Aa, bir alabilsem NFL'i tekrar başlamak var. NBA de var da aslında başlamak aklımda. Para yok acı, ne yapayım. O yüzden biz de Crazy Fun'la idare ediyoruz. Gün gelir belki alırım. Ama yaza doğru olur. Orası ayrı dava. Bir de oyunda şu bazı yerlere mesela çarptığımızda gerizekalının çarptığı gibi mesela ölebiliyoruz. Öyle yerler var ama bunlar tabii benim için çok da önemli değil. Ben kendi ekmeğimin paramın peşindeyim. Sizi çarpıştırabiliyor muyum lan ben? La. Bir de şu mouse olayına alışabilsem. Arada sıra takılıyor. O yüzden alt tab yapmam gerekiyor ama yine de sıkıntı değil. Yani keyifli oyun ama bu kadar parkurların kolay olması aslında başlarda biraz sıkılmanıza neden olabilir. Ama sonradan ilerleyen parkurları gördüm ya, efsane makara çıkabilecek parkurlar var. Tabi makara olduğu yerde de ben her zaman olurum. Biraz nasıl öldüm ama ya, ben atlamıştım oradan. Gel lan. Yakalayabilecekmiş gibi geliyor bir de. Artık sen kimi koşturuyorsun oğlum lan? Hah, çarpar ölürsün öyle. Gerçi sana bir şey oluyor mu onu da bilmiyorum ama oluyormuş. Kanatları açılıyor, kolları açılıyor ama tutamaz, tutamaz. Atlayayım mı lan üstüne? Dua, kandırdım ama o kadar rahat değil.
Vallahi 7 gold 7 gold gidiyorum. Ne oluyor lan? Bir şeyler düşüyor. Dikkat mi dağıtıyorsun? Allah! Ulan az daha düşüyordum. Heh, dediğim muhabbet buydu. Ha şöyle eğlenceli parkurlar gönder gelsin babam ya. Ver kaçalım, ver koşturalım be. Ulan riskli bir şey yapıyoruz ama risk bizim işimiz. Hiç sıkıntı yok. Oha, bıçağın ne işi var lan burada? Hop 1 2 hop 1 2. Geleceğim mi? Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sonra gel sonra. Şimdi yetişemezsin, geçtim. Ulan kafayı vurduk iyi mi? Ama hep ben 7 gold alıyorum ya. 7 gold'dan nereye kadar bu böyle gidecek? As. Zıpla! Ana! Ulan bu bölüm iyiymiş ha. Hop. Demek ki biraz daha bekleyeceğiz. Hisset, hisset, zıpla, zıpla. Ama niye? Allah Allah. Yapacağım. Geçmeden olmaz. Hop. Rüzgarı hesapla, rüzgarı hesapla, rüzgarı hesapla. Şimdi. Ölüp ölüp duruyoruz. Fena gaza geldim mi? Ha, oha, oha. Biraz fazla oldu bu be. Anladım olayı. Anladım da ben anlayana kadar işten geçti. Hop, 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 la, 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 la. Şimdi bir zıplıyoruz, iki zıplamıyoruz. Şarkı niye durdu? Ne güzel yardırıyorduk ya. Tırıt, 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 tırıt. Tırıt, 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 tırıt. Onu biraz daha yakın yaparlarmış, iyiymiş ya. Bir anda bunlar fazla zorlama oldu sanki ya. Valla bir anda fazla zorlama oldu. Şarkıcım ses ver. Ben bunu sabaha kadar burada denerim. Şarkı yok ya, gaza gelemiyorum. Şarkı olsa var ya. Oo, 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 oo. Ama zıpladım ya. Allah Allah. Zıplamıştım oradan. Lan! Ya ben kısa basmadım ki, uzun bastım. Ben bunu yapana kadar buradasınız. Haberiniz olsun. İleri mileri sardırmayın. Gözümden kaçmıyor sanmayın çünkü geçtim. Geçtim de burada daha fazla var. Şuradan şuraya. Şuradan bırak bırak. Para bara umurumda değil ya, ben canımın derdindeyim ya. Sabahtan beri aynı bölümü yapıyorum. Farkında değilsin sen. Da şarkı niye gitti ya?
Heh. Hadi beyler, hadi kim geliyor? Hop. Çok fena makaslarım var. Neymar 1, ben 2. Baba bir oraya girerim, bir oraya. Aa, gerizekalılar öldü. Lan! Ben de ölüyordum ama neyse. Hangisini alacağım ben bunların? O da yani. Lan! Şaka yapanlar size. Oley. Oley. Ele yak, ele yak. Ya şu atlamıştım ama ya. Dın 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 dın. Bu arada şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Mobil oyunları seviyor musun? Ben mobil oyunları sevmiyorum ya. Öyle bir sıkıntı. Oo baba ezdim lan kafanı, kusura bakma ama. Olur, spor oyunlarında olur böyle şeyler. Dur lan, önümü görmem, hemen yardım. Aha. Kalemin ne işi var bu arada burada? Lan! Mobil oyunlarını ben fazla sevmiyorum. Neden de şu benim telefonum kötü ya. Aa lan düz de gidiliyormuş ya. Ben refleksle döndüm ha. Ulan neyse, yolumuzu bulduk en azından. Telefonun markası Dodge. 10 numara telefondur. 10 liraya her yerden alabilirsiniz. Öyle bir telefon. Ama az işim benim görüyor. Benim için önemli olan, lan içeri keşke atlayabilseydim ya. Oradan oraya hep bir sayı vuruşları yapıyorduk ama en azından bu sefer kendimi... Oha, kaç kişi oldunuz? Oğlum siz... Ya kırmızıymış, ben fark etmedim onu ya. Gelin lan, gel. Oley. Oley. Gel bak, sen ne misin? Gel. Hepiniz öleceksiniz oğlum. Yapışırsın böyle sülük gibi duvara. Aman nereden geliyor lan? İnekçim. Arandan makas atacağım, kusura bakma. Aa, ineği hareket ettiriyorsun. Güzel. İneklerle bile... Oha! La bir dur bir dur. Öldürdün zaten, daha ne kesiyorsun ya bak. Ha. Ne oldu? Allah suratına gittik lan herifin. Hop. Oley. Lay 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 lay. Bola göte geçtik yemin ediyorum. Ya ben kaçarım, ben kaçarım. Para mara umurumda değil benim oğlum. Ay. Ha ha hay. Gerizekalı. Ölmeye gitti, haberi yok. Lan bir tane alaydım bari ya. Tam gaza geliyorum, oyun bitiyor ya. Uzun parkurlar olsa aslında keyifli oyun. Şunlara bir şey yapılmıyor mu? Ana para varmış lan arkasında. Sende var mı? Yürü yürü yürü. Oley. Devrilin lan. Önümü göremiyorum. İnekleri de süs niyetine koymuşlar. Otlasa hayvanlar iyiydi ya.
Bu bölüm kolaya benziyor diğerlerine göre. Ya da fazla mı erken konuştum ben? Kesin yanlara çarpınca ölüyor bana. Ama hiç kasmıyoruz ya, artık kolay, alıştık alıştık. Hızına çok rahat alıştık. Baba sen niye? Heh. Yere yere öyle sağ sol yapmanın bir esprisi manası yok. Şunu al. Şuradan kaç. Şunu alayım. Sen ne kadar gerizekalı bir insansın ya. Adamın yanından geçiyorum, o da benden kaçıyor. Aa, o. Başlangıçtan bu kadar güzel olmadı ama. Ben niye hep zor yolları seçiyorum, o da ayrı bir dava. Demek ki hayata bakışım bu şekilde. Ben bırakırım ya kendi kendine. Lan lan kırmızı var orada. Gidemezmiş. Fazla artistik yaptık. Az daha sakata geliyorduk ama. Şöyle bir problem var. Oo, bu iyiydi. Bunu sevdim. Bir tane daha göndersene be. Lan! Şşş, tükürme ya. Sen niye tükürüyorsun ki? Niye pislik yapıyorsun? Korkanı çocuğa tükür lan. Tükür. Adamsan tükürür yakalarsın beni, vurursun. Hop. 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 Ben kaçtım. Ben kaçtım. Bu çocuk kaçar. Hadi görüşürüz. Hala tükürüyor ya. Terbiyesiz. Aa, suda gidiyorum lan. Ördekler var. Yolunu kaybet. Oha, ördek yolunu kaybetmiş diyecektim, bana salça oldu. Oğlum ben mama değilim lan. Ben solucan bolcan değilim. Gidin. Aha geçtim. Bunun zaten dünya ile alakası yok. Ördekler bilmiyor ya. Ördekler gelsin. Gitsin büyüsün. Öyle geri gelsin. Belki o zaman. Ya bu sen ne kadar gerizekalısın ya. Onun kendine hayrı yok ha. Acaba ben kaç gold yaptım ki ya? Baya baya da iyi para kastım gibi geliyor. Gerçi kasmamış da olabilirim ama olsun. Yalnız bu parkur niye bu kadar dar ya? Babam koşturmayın, ben gidiyorum. Yakalayamam oğlum. Çocuk kaçar. Arkama bile bakmam, topuklarım. Erkekliğin onda 9'u kaçmaksa onda 9'una varım kardeş. %1'lik kısım beni ilgilendirmez. Lan oğlum! Ya parayı alacaktım ama ya. Yakıştı mı yaptınız? Geberin lan. Salak. Bu ne? Bir işe yarıyor dedim de yaramıyormuş. Oo, bu para çok kritik yerdeydi de alamadık ya. Neyse. Ben kaçıncı bölüme geldim bu arada? Bayağı böyle kontin kontin yardırıyorum gidiyor. Ay lan zıplamıyor muyduk orada?
Dın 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 dın. Şimdi buradan şöyle zıplasam ha. Zıplat baboş. Baboş zıpla. Allah seni zıplatacağın yerim ben ya. Nereye attın? Ben oraya gitmeyecektim ki. Dan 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 dan. Yalnız oyun bayağı keyifli ya. Oha, tekte çıktım lan. İstemeden orayı tekte çıkmayı başardım ve öldüğüm yere bak ya. Düz yolda gidemiyorum. Ya niye oradan geçmiyor muydun ya? Takılırdım ben. Bir şeyler yaparsın diye düşünüyordum. Muhabbete daldık, zıplamayı unuttuk, öldük. Hop. La oğlum ya! Üf, bir kalemin ucunu çıkamıyorum ya. Zıplamam diye düşündüm, zıplamam gerekiyormuş. Neyse bir dahakine zıplarız. Kalemin ucu kayıyor. Kalemin üstüne ağzına mı almışlar kalemi? Ne yapmışlar? Yaladınız mı lan kalemi? Kalem bu kadar kaymaz bir kere. Ulan gene gidiyorduk da. Kaportayı çizdirmeden gidebilsek şuradan. Ya ben para mara istemiyorum ya. Bırakın beni, ben gideyim ya. Allah Allah. Şuradan şöyle oldu. İki tane kalem var. İki tane kalemi gördüm. Baba başlarım senin parana da puluna da ya, ben gidiyorum. Ölmeyeceğim değil mi? Sen ciddi misin bebeğim? Ha, sen ciddi misin ya? Ben oraya kadar gelene kadar akla karayı seçmiştim. Ya öldüğüm yere bak. Lan lan! Ölüp ölüp duruyor. Ölüp ölüp duruyor. Ama dayanacağım. Savaşacağım ve o paralar benim olacak. Para para para. Sonra da gideceğim kendime oyuncu alacağım. Gene bununla oynayacağım. Parayı ben bulunca oyuncumu değiştirmem asla. Ulan az daha gene çarpıyordum. 5 gol. Allah bereket versin. Oha bu ne lan? Bu bölüm iyiymiş ya. Zıpla. Hamburger. Şundan bir ısırık alayım be abi. Heh. Karnım da aç be. Karnımı doyurayım. Allah dondurmayı sevmiyorum. Ben dondurma sevmiyorum. Ne yapacağım? Para yoktu ki, neyini alayım? Para vardı da ben almadım sanki ya. Ama o bölümde daha keyifliydi bunlara göre. De lan. Ya sen git gözünü seveyim. Futbolu mutbolu bırak. Nasıl bir savunma şeklin var? Futbolcu dediğin savunmayı 10 numara yapmalı. O adamın futbolla hiç yakından uzaktan alakası yok. Gel baba. Oley. Oley. Şimdi orada iki var burada. Ben bir ara. Lan! Herifin kafasına gittik.
Oraya benim bacaklar nasıl girdi ya? Yumurtalıklar perte çıktı. Lan nasıl başardım ben onu ya? İstesem yapamam ama neyse. Lan gene çıkamadım bak. Oley. Atlar kaçarım, atlar kaçarım. Arkama bile bakmam. Hadi görüşürüz babaş. Ya şunu da benim Allah gene bu tükürecek ya. Şunu vur, şunu vur. Lan şunu lan. Gerizekalı. Aha vurdu. Adamsın 10 numara. Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz? Şuna şuna. Ne? Öbürü ateşkes yapmamış lan. Hala ateş ediyor. Vay hayvan herif. Gerçi nasıl bir... Şuna şuna şuna. Adamsın. Adamsın. Birbirinize ateş edebiliyorsunuz mu? Edemiyorsunuz. O yüzden ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Allah. Ya ama ya. Hanginizden kaçacağım? Arkamda gözüm yok ki. Olsa bakacağım da. Dur görmüyorum. Görmüyorum. Bir dakika. Bir dakika. Şunu at şuna. Aha vurdu. Kaçtım. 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 Yok öyle. Yok. Yok. Şuraya saklan. Heh. Ama şu alt tab olayına biraz tav oldum. Vallahi. Güzel yapmış. İyi hoş güzel ama o alt tab'ta mouse niye takılıyor ona ayıkamadım. Yine de sıkıntı yok. Parkur bizim işimiz zaten. Kaçmakta da üstümüze yok. Oley. Sen zaten defansı savunmayı hiç bilmiyorsun. 52. Bir an takıldım sandım ama oyun bitti. Aa, gene zıplamalı hoplamalı bölüm ama dönemiyorum ki ben geri. Demek ki bir kere düştük mü ayvayı yiyoruz. Öleceğim değil mi? Öleceğim. Yıldızlar da dikkat dağıtmak için midir nedir? Ayıkamadım ki mevzu. Hop. Yok yok, düşmek düşmek yok. Bizim kitabımızda yazmaz öyle şeyler. Ulan ya ama ya ne güzel de gidiyordum ya. O gülen ağlayan surat da hiç hoş olmuyor ya. Vallahi moralini bozuyor insan. Aha bugünü buldum diyecektim. Daha doğrusu açığını da bir işe yaramadı. Ay, yapma ya. Lan. Zıpla. Ha. Lan ya. Başlayacağım. Öleceğim ben, öleceğim. Gel öldür beni, öldür. O ateşlere çarpınca bir şey oluyor mu ki ya? Onu da bir yandan merak ettim ha.
Neye öldüm lan? Duvara sert vurdum galiba. Allah, aşırı hız hız değildir. Hız değildir. İşte bu yüzden ölüp ölüp duruyoruz. Kaçıncı bölüme geldim? Ona bir bakayım ya bu oyundan sonra. Ama bu bölümü geçeceğim. Korktu, kaçtı, yarı yolda bıraktı dedirtmem. Vallahi dedirtmem. Heh, zıpla. Geç. Sol. Bir sol daha. Dayım düşme ya. Allah Allah. Sen nasıl forvetsin arkadaş daha? Düz yolda koşamıyorsun ya. Zıplasana oğlum. Heh. Arkadaş ne sıkıntılı bölüm yapmışsınız ya. Tamam zor değil dedik, bölümler kolay dedik de yani bir anda da bu kadar yüklenilmesi biraz saçma olmadı mı? Ah geçtim lan bu sefer. Bu sefer geçtim. Vallahi gidiyorum. Adım adım finale gidiyoruz. Finale gidiyoruz. Finale gidiyoruz. Süreyya koştu. Süreyya son altılıyı kazandı. La oğlum dur, yanlış yaptık. Zaten yanlış yapmıştım. 230. Aa, para yetmedi ya. Kaç bölüm yaptım? Arkadaşlar demin ben yanlışlıkla ESC'ye bastım. Oyun komple kapandı. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Biz 1'i geçtik. 2'yi de geçtik. 3'ü de geçtik de bu bölümler nereye gitti lan? Bölümlerin hepsi yalan oldu la. En baştan başlayacağım ben şimdi. O kadar oynadım ya. Ama olmadı ki. Vallahi olmadı ya. Oho. Ulan ne güzel ben aça aça gidiyordum. Parayı da kasıyordum. Niye bu şimdi böyle oldu? Neyse arkadaşlar. Ne diyeyim artık, kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.